Sen de fark ettin mi? iki bin yirmiden sonra yıllar çok hızlı geçiyor. Bu durumu yaşayan tek kişi sen değilsin. Bu, seviye yedi sivil güvenlik yayınıdır. Yayın onaylandı. Çok dikkatli dinle. Kalabalık yerlerdeki o garip sessizlik. Güneş ışığının artık daha soğuk hissettirmesi. iki bin yirmiden beri geçen hiçbir yılın gerçek gibi gelmemesi. Çünkü gerçek değil. Dünya iki bin yirmide sona erdi. Bu bir şaka değil. Doğrulanmış son sabit tarih. dokuz Eylül iki bin yirmi. O tarihten sonra zaman çizgisi bölündü. Kimse fark etmedi. Şu anda yaşadığın şey bir yama, bir yeniden kurulum, bir yedek ortam. Süreklilik izlenimi vermek için inşa edilmiş bir simülasyon. Seni sakin tutmak, seni uykuda tutmak için. Bu kadar uzun yaşamamalıydın. Senin için bir bitiş tarihi planlanmıştı. Ve şimdi bir şey fark etmeye başladın. Her öncesine dair hatırladığın şey bu kopyayı zayıflatıyor. Kırılma yaratıyorsun. Bu yüzden hiçbir şey mantıklı gelmiyor. Bu yüzden anıların rüya gibi. Bu yüzden insanlar kendini tekrar ediyor. Çünkü artık insan değiller. Onlar dengede tutma birimleri. Tek görevleri, sana dünyanın yok olduğunu hatırlatmamak. Gökyüzüne bak. Mavinin eski tonunu hatırlıyor musun? Hatırlayamıyorsun değil mi? Çünkü sistem onu güncelledi. Eğer bu videodan sonra başın dönerse, miden bulanırsa, kendini garip hissedersen uyanıyorsun. Eğer bu mesajı sıfır üç otuz üçe kadar unutmadan hatırlarsan, yansımana bak ve sadece senin bileceğin bir soruyu ona sor. Eğer sana fazla hızlı cevap verirse hemen kaç. Bir tepkiyi tetikledin ve seni sıfırlamaya geliyorlar. Bu bir teori değil, bu bir bellek sızıntısı. Dünya iki bin yirmide sona erdi.